Bunlar sizden para kazanmaya çalışan insanların sattığı ürünler. Bence en underrated supplementi. Anneniz, anneanneniz, babaanneniz, babaannenizin babaannesi. Tosyal selam, ben Deha Karahan, egzersiz bilimci, doğal vücut geliştirmeci, powerlifter ve koç. Bu videoda aklınıza gelebilecek tüm supplementleri inceliyoruz. Hem egzersiz bilimci gözünden, hem bir koç gözünden, hem de kendini en iyi şekilde optimize etmeye çalışan bir doğal vücut geliştirmeci gözünden tüm supplementleri inceliyoruz. Benim bir supplement sponsorum yok. O yüzden hani bulabileceğiniz en şeffaf videolardan biri olabilir. Aynı zamanda ben yüksek lisansımı yaptığım Münih Teknik Üniversitesi'nde direkt bununla alakalı da bir ders aldım diyebilirim. Alanında uzman profesörden. Hani supplement seçimi nasıl olmalı hem sporcularda hem genel anlamda genel popülasyonda. Nasıl bir supplement tercihi yapılması gerektiğini hani olabildiğince de araştırıp bu videoda paylaşıyorum sizlerle. Belli bir sıralama yok. Neyi konuşmak istiyorsam onunla başlıyorum. İlk başta herkesin bildiği, yani bunu ağırlık antrenmanı yapıp veya direkt kendini spora adayıp duymayan yoktur. Kreatin. Kreatin hem vücudun hem de beynin enerji metabolizmasında çok önemli bir yer alır. ATP yani adenozin trifosfat vücudumuzun enerji için kullandığı temel moleküldür. ATP enerji üretirken kullanılırken adenozin difosfata düşülür. Bir tane fosfatı kaybeder. Kreatin işte tam da burada devreye giriyor. Kreatin vücuttaki fosfokreatin seviyesini artıraraktan ADP'nin tekrardan ATP'ye dönüşülmesinde çok önemli bir rol oynar. Yani kreatini bir power bank olarak düşünebilirsiniz. Vücudunuz, diyelim bu telefon olaraktan bahsediyorum. iPhone, bataryası zaten hızlıca bitiyor bunların. Düşmeye devam ediyor, değil mi? Tamam mı? Ben buna kreatin verdiğimde, yani bir power bank taktığımda ben kullanırken dahi onun enerjisi artmaya devam ediyor. Böylelikle hani kreatin bir anlamda vücudumuzun enerjisinin sürekli bir şekilde sağlanmasını sağlayan bir molekül. Kreatin zaten halihazırda vücudumuzda var. Ama optimal seviyelere çıkması için kreatin suplementasyonu yapmak oldukça ucuz ve basit bir yöntem. Normalde önerilen dozaj kreatin için 5 gram, 3 gram, 5 gram arasında. Bu da hemen hemen hani 1 kilo kırmızı et de vardır. Kim 1 kilo kırmızı et yiyor? Kimse. O nedenle kreatini suplemente etmek ve bu fosfokreatin seviyesini vücutta hep yüksek seviyede tutmak oldukça verimli oluyor. Sadece antrenman değil, sadece kas gelişimi için, sadece diyet için değil, beyin fonksiyonlarını korumak için de oldukça fazla araştırma bu yönde ilerliyor. Yani kreatin sadece antrenman performansı için değil, beyin fonksiyonları için de oldukça önemlidir. Bununla alakalı araştırmalar oldukça çoğalıyor. Hatta geçen sene Ocak ayında bizim bir üniversitede araştırmamızda bununla alakalı bir hipotez sunup araştırma raporu sunmuştuk. Hani sanki bu araştırmayı gerçekten yapacakmışız da onun için bir bütçe alıyormuşuz gibi bir rapor yazdık grup olaraktan. Bu dersin bir kısmıydı. Burada da hani yazdığımız hipotezimiz şöyleydi. Kreatin tüketimi Alzheimer'ın başlamasını erteleyebilir Gibiydi. Ya ek olarak kreatin supplementasyonu o kadar faydalı ki şu son zamanlardaki araştırmalar 30 grama kadar kreatin tüketiminin bazı beyin hasarı durumunda potansiyel fayda sağlayabileceğini de gösterebiliyor. Özellikle geçtiğimiz zamanlarda gördüğüm bir araştırmada hani bu sporcular için de çok faydalı olabileceğine dair. Mesela futbolcusunuz ama durmadan kafa topu atıyorsunuz. Bir hasar oluyor. Kreatin tüketiminizi arttırdığınızda bundan yenilenme kapasiteniz de artabilir. Ama tabii daha kesin konuşmak, işte ben futbolcuya 30 gram kreatin tüketin demem için biraz daha araştırmaya, biraz daha çalışmaya ihtiyacımız var. Abi tamam, tüketelim kreatin. Saç dökülmesi, değil mi? Saç dökülmesi diye kreatin hala konuşuluyor. Elimizde artık çok daha net bir veri var. Gene bu sene yapılan bir araştırma. Yani direkt saç kökleri dahi incelenmiş araştırmada detaylı bir şekilde. Ve saç dökülmesi yok. Yani kreatin kullanıyorsunuz, saçınızla alakalı bir dökülme yok. Zaten saçınız dökülecekse dökülecektir. Ama kreatin kullandınız diye saçınız dökülmüyor. Kullanım dozu ne olmalı? Ya en çok araştırılan, en güvendiğimiz miktar ve önerebileceğimiz miktar her zaman 3-5 gram arası oluyor. Ben açıkçası eğer uzun süredir antrenman yapıyorsa, kas kütlesi yüksekse bunu arttırmasını öneriyorum öğrencilerimin. Ben şahsen şu an 10 gram kullanıyorum kreatini uzun bir süredir ve gayet iyi hissediyorum. Bir sıkıntı da yaşamıyorum. Etkisini hissediyor muyum? Bilmiyorum çünkü 8 senedir ben kreatin kullanıyorum. O nedenle hani etkisi varsa bir devam ediyor yani bende. Ama hani kreatin kullanmıyorsanız başlayın. Çok ucuz bir supplement bir de aynı zamanda. DH10 alın derdim ama yok öyle bir şey. Gelelim diğer önemli supplementler birine. D vitamini. D vitamini de o kadar önemli ki yani kreatin, D vitamini en top 2 diyebilirim yani. Bu en başa koymuşum bunu yazı yaparken ama cidden hani D vitamininin optimal seviyelerde olması vücudun tüm fonksiyonları için çok çok önemli. Yani D vitamini vitaminden çok hormon gibi davranıyor neredeyse vücudunda o kadar önemli olduğu için. Binlerce farklı pathway içerisinde yani. O yüzden çok çok önemli. Özellikle hani çok güneş altında kalmıyorsanız eksikliğinizin olması çok yüksektir. Evde çalışanlar olsun benim gibi veya ben işte Almanya'dayım şu an, hep hava kapalı. D vitamini eksikliği çok oluyor. Bununla alakalı yapabileceğiniz en iyi şey kan testi yaptırmanız kesinlikle. Yani direkt ben hiçbir öğrencime şey demiyorum. Yani direkt gidin şu kadar D vitamini alın demiyorum. Her zaman kan testi yaptırın diyorum. Çünkü Türkiye'de özellikle aile hekimlerine gidip hani böyle bir kan testi istemek çok zor değil. Çok ucuz da bir test zaten bu. O yüzden devlete de çok negatif etki edeceğini sanmıyorum herkesin D vitamini testi olmasın. O yüzden D vitamini supplementasyonu yaptıracaksanız gidin bir değerlerinize bakın. Supplementasyonu yapın ve hani genel anlamda optimal seviyede mi ona bakın.
Yani kısaca vücut fonksiyonlarının çok önemli bir kısmının, yani siz mesela kas geliştirmek istiyorsunuz veya en iyi şekilde yağ vermek istiyorsunuz, onları da en iyi şekilde tutabilmek için bu D vitamininin hani vücutta optimal seviyede olması gerekiyor. Az deficient bir seviyede olması verimli olmaz. Çok gene bu da ucuz bir supplement. Aşırı yüksek dozajlar almanıza da gerek yok. Ki biraz daha yüksek dozajların daha pozitif fonksiyonları olduğuna dair araştırmalar da var ama gene kesin konuşmak için erken. Benim hani önereceğim optimal seviyede tutun. Çünkü çoğu kişinin D vitamini optimal seviyenin altında olabiliyor. Peki abi puanla derseniz de abi hem kreatine hem D vitaminine 10'da 10 veriyorum. Yani olabilecek en iyi supplementasyonlar bunlar. Çok iyi supplementlerden dümen supplementlere gelelim. Buna da değinmek istiyordum bunlara da. Turkesterone, Tongkat Ali ve bunların türevi ekdisteronlar. Bunlarla alakalı araştırmalar oldukça sınırlı. Güveneceğiniz şeyler değiller. Bunlarla ilgili bir içerik görüyorsanız, sizi satmaya çalışıyorsa o kişi bundan çok para kazandığı için o içeriği görüyorsunuzdur. Bunların etkisi olabilir mi? Belki 0,00001 olabilir. Bu da çok çok düşük bir efekt. Yani bunun yerine abi siz bir gün, yani bir dakika daha fazla uyuyun, çok çok daha iyi olacaktır yani kısaca. Bu tarz böyle daha işte İngilizce'de hani miracle drug, mucizevi ilaçlar belki hani 2035'lerde, 2040'larda bunların türevleri gelebilirler. Buna benzer mesela GLP-1 agonistler, Ozempic, semaglutide duymuşsunuzdur. Türkiye'de yavaş yavaş bence gelmeye başladı. Çok iyi takip etmiyorum açıkçası Türkiye'deki durumunu ama özellikle Hollywood'da falan aktörlerin kullandığını duymuşsunuzdur. Kilo verdirmeyle amaçlı. Bunlarla alakalı yıllar ilerledikçe, farmakokinetik teknoloji geliştikçe, biyokimya geliştikçe yapay zekada daha da hızlanıyor bunlar. Çok daha iyi şeyler çıkacaktır ama hani şu anki alabileceğiniz şeyler böyle şeyler değiller. Benim de yüksek lisansta araştırmam bu alanda diyebilirim. Bununla alakalı, böyle miyostatinle alakalı, miyostatin inhibitörleriyle alakalı bir videoda yapmayı planlıyorum. Abi kısaca şu an bu Turkesterone, Tongkat Ali ve diğer ekdisteronlar 0 puan veriyorum. Hatta eksi puan veriyorum çünkü bunları alırsanız size negatif etki de yapabilir. Cebinize mesela. Okey. Gelelim başka bir supplemente. Kafein. Kafein yani kahve yani. Kafein de çok bilinen bir supplement, çok fazla araştırılan bir supplement. Çok detayına değinmeyeceğim. Yani direkt hani hareketliliğinizi arttıracak, genel odağınızı arttırabilecek bir supplement. Ama dikkat edilmesi gereken ve konuşmak istediğim bu videoda uykuya olan negatif etkisi. Şimdi ne demiştim ben işte o Turkesterone, ekdisteroidlerde vesaire. Abi bir dakika uyusanız çok daha iyi olacak değil mi? Yani sizin stres seviyeniz, uykunuz, stres seviyeniz düşük, uykunuz iyiyse Hani supplementlerden alacağınız etkilerden çok çok daha fazla şey almış oluyorsunuz. İyi bir uykuyla, düşük bir stresle. Kafeinin de negatif etkisi burada başlıyor. Yani kafeini siz akşam yatma saatinizden, mesela ben şu an saat 5, ben şu an kafein alsam benim uykumu etkileyecek. O nedenle kafeinin alma süresi çok önemli. Türkiye'de abi herkes saat akşam 8'lerde 9'larda nerede? Kahvelerde, kafecilerde kahve içiyorlar. Öyle içince sonra sabaha kalkamıyor, iş performansı verimli olmuyor. O yüzden hani hem öğrencilerime hem de hani genel tüm popülasyonu ben direkt kafeini içtirtmemeye çalışıyorum ailemden de. Hani daha iyi uyusunlar diye. O yüzden onun tüketimi çok önemli. Akşam antrenman yapıyorsanız hani diyelim 6'da falan 6.30'da iş çıkışı, 7'de antrenman yapıyorsanız da son içeceğiniz kafein böyle öğlen 2'de falan olsun en geç. O civarlarda olsun. Zaten orada içtiğiniz kafein hala vücudunuzda olacak siz antrenmanınızı attığınızda. O kadar bir potent bir etkisi olmayacak hani o içtikten sonraki ama hala vücudunuzda etkisi olacak. O yüzden antrenman öncesi pre-workout içmek yerine eğer akşam antrenman yapıyorsanız 2'de 3'te bir kafein için o zaman belki pre-workout alın daha mantıklı. Pre-workout'lara da geleceğim şimdi. Kafeine 5 veriyorum. Doğru kullanıldığında 10 puanlık bir supplement. Uykuyu etkilediği şekilde kullanıldığında uyku çok önemli olduğu için 0 oluyor. O yüzden <laughs> 5 oluyor. Gelelim buna benzer gene böyle popüler olan benim gördüğüm bir supplement. Yani çok ne kadar Türkiye'de popüler emin değilim ama Yohimbin bana soruluyordu abi Yohimbin, Yohimbin falan diye. Yohimbin de gene böyle bir Turkesterone tarzı bir supplement diyebilirim. Alfa 2 adrenerjik reseptör antagonisti. Bu reseptörler normalde norepinefrin salımını baskılıyor. Yohimbin de bu baskıyı kaldırıyor. Bu ne? Yani adrenalini arttırıyor vücudunda. Adrenalini arttığında vücudunda ne oluyor? Daha çok hareket ediyorsun, işte yağ yakıyorsun yani sonuçta. Hani yağ yakmıyorsun da enerji harcıyorsun ve tabii ki de daha çok kalori yakıyorsun. Yani kalori yaktırıyor sana bu. Ama ne kadar fazla? Çok az. Yani bununla beraber, böyle bir supplementle beraber, bunun gibi işte bitki çayları, cart bir şeyler de satılıyor bu tarz türevlerde. Hani arttırıyordur. Arttırıyor zaten ama çok çok az. Yani siz diyelim bunun genellikle hani kullanım önerisi vücut geliştirme camiasında sabah fasted cardio'da, yani açken yaptığınız kardiyoda oluyor. Oradaki hani yaktığınız yağı belki 1 gram arttırıyordur diyebilirim. Yani benim görüşüm bu açıkçası. Yani bunu anca düşünmesi gereken kişi, yani 1 gram birazcık orada abartı oldu, belki biraz daha fazladır. Ama bunu anca kullanmayı düşünebilecek kişi vücut geliştirme podyumuna bir iki hafta kalmış.
Ekstradan yakabiliyorsa, çünkü yağ oranı inanılmaz düşükse ve hani 1 gram daha yaksa vücutta potansiyel etkisi olacak kişiler. Şu anlık banlı bir supplement değil WADA'dan ama ileride ban alabilir. Ya bunlar WADA'nın gözlem listesinde oluyor. WADA ne? Hani Dünya Antidoping Ajansı. O yüzden ben hani evet hani şu an kullanılabilen bir supplement ama doğal bir supplement, doğal sporcu kullansın mı bunu? Kesinlikle hayır. Gerek yok yani. Onun yerine dediğim gibi daha iyi uyuyun. Ve hani kullanımında diyelim yanlış kullandınız ettiniz, side effect'leri de yüksek bir supplement. Side effect yani yan etkileri yüksek bir supplement. O nedenle hani ben önermem. Anca önerebileceğim kişi, Mr. Olympia'yı hazırlayan kişi ama zaten o neler neler kullanıyor gibi düşünebilirsin. Gelelim bu türevde, yani isim açısından bu türevde Ashwagandha'ya. Ashwagandha da Türkiye'de popülerleşmeye başladı. Ben şahsen şu an kullanıyorum ashwagandha bazen, her zaman değil. Şimdi neydi abi? İyi uyku, düşük stres. Ashwagandha bir anlamda bunu yaratmanı sağlıyor. Ashwagandha için işte testosteron arttırır, kas kütlesi arttırır deniyor ama onlar birazcık daha hani step step geliyor. Yani siz iyi uyursanız, stresiniz azsa kas gelişimi potansiyeliniz artacak. İşte testosteron da daha fazla belki vücudunuz salgılayabilir. Öylelikle hani ashwagandha bir anlamda şey oluyor. Yani bu şey gibi ya, yemek yersen kas geliştirirsin. Ashwagandha içersen kas geliştirirsin gibi. Yani yaptığı şey stres hormonu olan kortizolu birazcık daha yavaşlatıyor, düzenliyor. Vücudun temel stres yanıt sistemi hipotalamus, hipofiz, adrenal, HPA aksisinde çalışaraktan stresi birazcık azaltıyor bunu tükettiğimiz zaman. Yani alınca bizim testosteronumuz artmıyor, uykumuz düzeliyor stresimiz az olduğu için. Ama hani burada da en önemli mesela ben bir öğrencim bana bunu sorduğunda ben işte şu kadar ashwagandha tüket demiyorum. Peki abi sen kullanıyorum dedin. Evet kullanıyorum. Burada çok pahalı olmayan bir supplement. Her zaman kullandığım bir şey değil. Dediğim neydi abi bir önceki şeylerde de uyku ve stres yönetimi. Yani siz iyi bir rutininiz olursa, iyi bir uyku rutininiz, iyi bir stres yönetiminiz varsa bu tarz şeye de hiç ihtiyacınız yok. Ben ama kullandığım zamanlarda şöyle kullanıyorum şu an. Çok belki placebo'dur. Placebo da iyi bir şey. Placebo ne? Yani onun etkisinin olduğunu sanıyor vücudun ve sanıyorsun yani psikolojik olarak. Bu da çok önemli bir şey yani. Belki placebo'dur. Belki aldığım şeyin supplementin içi boştur. Ama ben şu an açıkçası kendim biraz fayda hissettim. Ama dediğim gibi ben bunu öğrencilerim sorduğunda hani bunu kullan demiyorum. Yani rutinini düzeltsin, uykusunu düzeltsin şeyindeyim. Ben bunu ne zaman kullanıyorum? Mesela şu an saat 5. Ben bu videoyu akşam 10'da çektim diyelim ve hani yatmam gerekiyor onun sonrasında. Ben bu videoyu çekerken adrenalinim yüksek ve aktif olduğum için vücudum hala bir şey, farklı bir modda. O moddan biraz daha böyle sakin, chill moda geçmek için kullanıyorum. O yüzden bazen akşamları antrenman çok geçe kalmışsa falan alıyorum. Her zaman değil. Faydasını Sanki hissediyorum gibi ama placebo da olabilir. Araştırmalar kötü değil ama daha çok araştırması gerekiyor hani böyle ciddi önermek için. Ama işte bu bir mucizevi bir şey değil yani. Hani çok minimal bir etkisi varsa da ben kullanıyorum açıkçası. Fena değil. Gelelim bence en underrated supplement'e. Demir. Demir supplementasyonu. Kesinlikle bence daha çok konuşulması gerekiyor. Özellikle kadınlarda demir eksikliği, konuştuğum her kadında demir eksikliği var yani neredeyse öyle diyebilirim. Demir vücut için hayati bir mineral. Neden? Demir çünkü hemoglobin üretiminde görev alıyor ve hemoglobin ise kırmızı kan hücrelerinde oksijenin akciğerlerinden vücuda taşınmasında görev alıyor. Yani siz nefes aldığınız zaman onu iyi bir şekilde vücudunuza dağıtmasını sağlıyor. Bunda demir eksikliği varsa halsizlik, yorgunluk, bir şey yapmama istekliği, performans düşüklüğüne neden olabiliyor. Özellikle kadınlarda menstruasyon kaynaklı demir eksikliği çok görülüyor ve hani çok supplementasyonunda genellikle kadınlara önerildiği görülür. Ama aynı zamanda sporcularda da demir eksikliği olabiliyor. Özellikle yani vegan, vejetaryensa ve et tüketimi az ise bunlar görülebiliyor. Bunda da gene ben mesela demir supplementi kullanmıyorum şu an. Bir demir eksikliğim yok. Ama erkeklerde de çıktığını gördüm. Dediğim gibi bu D vitamininde anlattığım gibi gidin abi ölçtürün ve demir eksikliğiniz varsa doktorun yönlendirmesiyle beraber alın. Yani ben dediğim gibi çok underrated bir supplement çünkü eksikliği varsa semptomları çok fazla ve negatif etkileyebilir. Eksikliği yoksa sorun değil ama ekstra almanıza bence gerek yok. Bununla alakalı ama araştırmalar daha da büyümeye devam ediyor. Okay. Gelelim bir hatta iki supplemente daha. L-citrulline ve arginin. Bunları da çok duymuşsunuzdur. Bunlardan L-citrulline 1 kilo karpuzda hemen hemen 2 gram olarak bulunuyor. Yani siz normal yediğimiz karpuzda 1 kilosunda 2 gram kadar L-citrulline var. Araştırmaların gösterdiği şey argininden ise L-citrulline tüketiminin daha mantıklı olduğu. Şimdi vücutta L-citrulline arginine dönüşüyor. Sonra kullanıyoruz bir anlamda. Arginin ise direkt dönüşmüş hali alındığında çok verimli olmadığını gösteren araştırmalar var. O yüzden öneri her zaman L-citrulline tüketiminde oluyor. Şimdi L-citrulline vücuda girdi, arginine dönüştü ve bu nitrik oksit sentezini ve amonyak uzaklaştırmasını arttırıyor. Bu da kan akışını ve toparlanmayı destekliyor. Yani bu erektil disfonksiyonda da önerilen bir supplement kan akışını şey yapsın diye, fazlalaştırsın, iyileştirsin diye. Peki bunun bizim antrenmanda etkisi ne olabilir? Kan akışı fazla olduğunda antrenmanda bir pump Pump'ımız da güzel olabilir. Ama onun dışında ağrı, yani antrenmanda bir egzersizin bize yarattığı negatif, kötü hissiyatı azaltabilir. Aynı zamanda diğer videolarımda da çok değindiğim perceived effort'u azaltabilir. Yani algılanan eforu. Yani biz mesela diyelim bir tükenişe gideceğiz, biceps curl yapıyoruz. Normalde mesela çok hızlı bir yorgunluk geleceğine bunda algılanan efor düştüğü için ben normalde yapabileceğimden belki bir, belki iki tekrar daha yapabiliyorum. Böylelikle de yani sonuçta siz ne bileyim 10 kilo ile 12 tekrar yapabileceğinizi 10 kilo ile 14 tekrar yapmanızı sağlıyorsa bu kas gelişimi açısından da gayet mantıklı bir supplement oluyor. Yani direkt tekrar sayısını arttırabiliyor. Araştırma açısından oldukça pozitif. Çok da pahalı bir supplement değil. Kullanmanızı öneririm. Ben buna 8 veriyorum. Yani ama herkesin kullanmasına gerek var mı? Yok. Ben mesela tansiyon hastalarının vesaire de bunu kullandığını gördüm. Kan akışını vücutta biraz daha iyi yapsın diye. Ve dediğim gibi hani erektil disfonksiyonda. Deneyin derim. Ama hani tabii ki de kontrollü bir şekilde kullanın. Pre-workout'larda çok sıkça gördüğümüz, ismini çok duyduğumuz bir supplemente daha beta-alanin. Beta-alanin biyolojik rolü kas içindeki karnitin sentezini artıraraktan asitlenmeyi bir anlamda tamponlar. Bu ne demek? Yani egzersiz sırasında kas içerisinde artan asidik ortamı, yani egzersiz yaptık mesela sprint arttıkça asidik bir ortam, yani asidik ortam oluşmaya başlıyor kaslarımızda. Ve bunu biraz daha yavaşlatıyor, biraz daha tamponluyor ve böylelikle yani algılanan eforu azaltabiliyor. Bu supplementin negatif bir yanı böyle karıncalanma yapıyor. Aldıysanız böyle özellikle böyle ne bileyim popo karıncalanması diyelim. Popo karıncalanması hissedebiliyorsunuz. Ben açıkçası bu supplementi kullandım ve o popo karıncalanma hissini hiç sevmediğim için hiçbir zaman devamlılığını sağlamadım. Bunun vücut geliştirmede yapabileceği etkisi, pozitif etkisi, yani diyelim leg press'tesiniz, yüksek tekrarlı bir set yapıyorsunuz. Çünkü hani 4-5 tekrarlık setlerde çok verimli bir supplement değil. Genellikle böyle hani 30 saniye değil, hani 30 saniyenin üzerinde 45 saniyelik böyle 1 dakikalık fonksiyonlarda önemli. Cidden böyle dolduğunuz yüksek tekrarlı setlerde yani. O yüzden mesela powerlifter'lar falan için hiç gerek yok. Yani powerlifter öğrencilerim bunu aldığında yani onu alıp işte onun popo karıncalanmasıyla uğraşacağına beta-alanin hiç alma, antrenmana odaklan derim. Ki gene vücut geliştirmeci için de aynı şeyi de derim. Ben de o nedenle almıyorum yani. Çünkü antrenmanda daha iyi odaklanıp sete girmem, işte o supplementin bana pre-workout'ın verdiği böyle çok kontrol edemediğim etkidense çok çok daha önemli. Ama mesela bu kimin için önemli abi? Sprinterler, işte 400 metre koşucuları, 1000 metre koşucuları, 1500 metre koşucuları gibi daha böyle uzun süreli yüksek efor şeylerde daha önemli. Aynı zamanda işte crossfitçiler, Hyrox atletleri tarzında kişilerde bu daha çok kullanılabilir. Ama vücut geliştirme için açıkçası önermem. Böyle bir supplementi de hani rahatsız ettiği için kullanmam ama o rahatsızlığa da alışabiliyorsunuz. Dediğim gibi hani benim görüşüm antrenman odağının daha iyi olması, daha odaklı, daha böyle bilinçli şekilde sete girip hissede hissede bir anlamda yaptığınız zaman seti çok daha verimli olacaktır. Hani beta-alanini alıp bir tekrar daha pushlamaktansa. O yüzden L-sitrullini tercih ediyorum. Dediğim gibi bir kan akışını biraz daha hızlandırıp Algılanan eforu düşürdüğü için ama beta-alaninin biraz daha hani o negatif etkisi de olduğu için çok tercih etmiyorum. Bu türevde başka supplementlere gelelim. Bunlar vücut geliştirmede çok duymamışsınızdır. Ama şu an özellikle endurance sporlarında, işte koşularda, yüzmelerde, triatlonlarda oldukça kullanıyorlar. Sodyum bikarbonat. Yani bizim mutfaktaki karbonat direkt. Kabartması değil, karbonat. Yani şu an bu supplementi direkt sprinterler, koşucular, yüzücüler veya bisikletçiler direkt karbonata döküyor ve içiyorlar. Bu da gene işte bu onların türevleri endurance aktivitelerinde verimli olabiliyor. Neden böyle verimli oluyor? Çünkü gene laktik asidi birazcık daha baskılayabiliyorlar bunlar. Birikimini geciktirebiliyor ve daha fazla koşturtabiliyor, yani o yorgunluk geç geliyor gene diye düşünebilirsiniz en basitçe. Yani o antrenmanlarda hissettiğinden yanma hissini biraz daha baskıladığını düşünebilirsiniz. Vücut geliştirme için de mantıklı olabilir ama hani bununla alakalı direkt bir çalışma olmadığı için ve dediğim gibi hani antrenman odağının, iyi uyumanın, iyi programlamanın çok çok daha önemli olduğu için bunu çok önermiyorum. Hani bunları düşünen kişiler kimler olmalı abi? Olimpik seviyede yarışıyorsun veya işte ülke seviyesinde yarışıyorsun, birinci olmak istiyorsun, aranızda çok az fark var. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Ama yani sen normal bir insansın, ben birazcık daha kas kütlesi geliştirmek istiyorum diyorsan bunlara çok gerek yok. Ama abi sen gidecek 400 metre yarışı yapacaksın. Bunları düşünmen mantıklı çünkü orada foto finishle bitiyor. Yani foto finishle biten şeylerde bu araştırmaların olması ve hani sporcuların düşünmesi çok mantıklı. Ama sen spor salonuna gittiğinde foto finishle bitmiyor. Ama tabii yani vücut geliştirmenin en tapındaysan bu tarz şeyleri düşünebilirsin. Ben hani olabildiğince en iyi şekilde kas geliştirmek, en iyi şekilde şu an 90 gün sonra, hemen hemen 90 gün sonra yarışacağım doğal vücut geliştirme şampiyonasında sahneye çıkmak isterim ama dediğim gibi bunlar yani çok da pozitif etkili şeyler değil, yoksa kullanırdım. Yani endurance sporcuysanız düşünün, <clears throat> kullanın, biraz daha araştırın, bakın derim. Koçunuz varsa koçunuzu dinleyin. Çünkü pratik bilgi açısından onlar daha iyidir. Ama çok oldukça görüyorum ben takip ettiğim endurance camiasında. Gelelim, duyulmuştur belki de bu. İşte nitratlar, yani pancar suyu, işte roka, ıspanak gibi şeyler. Bunlar da gene vücutta nitrik oksidi dönüştürerek hani kan akışını biraz daha fazlalaştırıyor. İşte ne bileyim damarlanma falan deniyor genellikle vücut geliştirme camiasında. İşte pancar suyu içersin işte daha damarlanırsın falan diye. Yani L-citrulline gibi aslında o benzer türevlerde diyebilirim yani kısaca. Bununla alakalı direkt işte böyle pancar suyu supplementi yok. Hani konsantre pancar suyu olarak kullanılıyor araştırmalarda. Beetroot juice diye görebilirsiniz belki. Yani nitrat 400-600 mg nitrat içeriyor genellikle bu kullanılan supplementlerde. Aynı zamanda bu mesela rokada, ıspanakta, bir başka böyle sebzelerde, yani dereotunda bile var. Şimdi bakıyordum mesela burada araştırmalarda. Dereotunda bile bir sürü var. Yani buradan gelebileceğimiz şey şu ki yani olabildiğince çok sebze tüketin. Bunların belki minik benefitleri gelebilir yani siz onu düşünmeden bile. Ama Gene dediğim gibi en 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 optimali düşünüyorsanız hani evet antrenman öncesi pancar suyu içseniz endurance sporcuları için veya ne bileyim vücut geliştirmeci için belki verimli olabilir. Ama hani negatif de etki edebilir. Özellikle bu tarz şeyler sindirimde işte o aynı zamanda karbonattan, betalininden bahsettim. Sindirimi çok böyle gastrointestinal fonksiyonları çok etkileyebiliyorlar. O yüzden ben önermiyorum öğrencilerime veya hani kendim de kullanmıyorum. Gelelim bu videoda değineceğim son supplemente, karnitin. Bu da çok duyuluyor. İşte yağ yakıcı, yağ yakıcı, yağ yakıcı, yağ yakıcı diye satılıyor. Abi yağ yakıcıların hepsi bak bu yohimbine de değindik. Başka böyle yağ yakıcı diye satılan ürünler de var. En bilineni L-karnitin, en çok araştırma olanı da L-karnitin. Hani evet, yani şurada küçük bir deney yapsak, L-karnitin supplementasyonu yapsak fare birazcık daha kalori yakabilir. Ama hani çok etki edecek şeyler değiller bunlar. Ve bunu yani genel popülasyon veya işte en elit seviye sporcu değilsen bunu düşünmene bence gerek yok genel L-karnitin supplementasyonuna. Hani mütevazı iyileşmeler yağ yakım açısından var. Ama işte her şey tamsa eklenecek şeyler bunlar. Yani uykuyu düzenlemek, iyi bir antrenman rutininde olmak, beslenmeyi olabildiğince iyi yapmak her şeyin üstesinde geliyor. Karnitine gelirsek de ben 0.1 vereceğim bunu. Yani etkisi yok diyemezsin ama o kadar düşük ki gerek yok abi. Yani onun yerine, yani onu düşüneceğine benim öğrencilere de hep dediğim şey şu. Yani ne supplementi düşüneceğine abi ne bileyim setini daha iyi yap. Bir tık daha iyi beslen, bir tık daha iyi uyu, daha çok etkisi olacaktır. Buradan sonuca dahil olursak da gene buna gelmiş oluyor. Supplementler. Evet, kreatin çok önemli. D vitamini supplementasyonu çok önemli. Demir eksikliğin varsa demirini artırman çok önemli. Veya başka herhangi bir vitamin eksikliğin varsa. Bunun için de kan testi yapman gerekiyor. Onun dışında kreatin, yani kesinlikle herkese önerdiğim, yani ailenizde yaşlı anneniz, anneanneniz, babaanneniz, babaannenizin babaannesi de kullanabilecek bir durumda bir şeye geldi bu. Bunu daha da kesinlikle artık hani doktorlardan da duyabiliyor duruma geleceğiz araştırmalar ilerledikçe. Ama tabii ki de hani korkutacaklar da olacaktır işte. İşte saç dökülüyor falan diye ama ciddi anlamda çok pozitif bir supplement. Omega 3'ler, omega 3'lere değinmeyi unuttum. Abi, omega 3 yağ asitleri özellikle de EPA ve DHA'lar, EPA ve DHA'lar genelde kalp sağlığıyla anılsa da aslında kas kütlesi gelişimi için de oldukça mantıklı. Toparlanma için de oldukça mantıklı. D vitamini gibi düşünebiliriz bir anlamda. Her gün somon tüketmiyorsak bunun supplementasyonu yapmak mantıklı. D vitamini kadar değil tabii ki de. Bunu 10 üzerinden o yüzden hani 8 veriyorum ama araştırmalar gösteriyor ki hatta bir araştırmada yaşlı bireylerde kullanımını arttırmışlar, kas kütlesi eklemişler.
<laughs> Daha çok araştırma olması lazım tabii ki de hani direkt kas kütlesine baktıkları. Ama hani omega-3 tüketimiyle kas kütlesi artışı iyi bir korelasyonla araştırmalar gelebilir. Yani o da ne dediğim gibi hani D vitamininde de olduğu gibi bir sürü fonksiyonu etkilediği için pozitif etki sağlayacaktır kesinlikle. Omega 3'e de ben 10 üzerinden 8 veriyorum. Yani D vitamini, kreatin bunlar kesinlikle kullanın. Ondan sonrasında teker teker bakmaya çalışın. Ya D vitamini de eksik varsa kullanın. Daha da fazla kullanmanıza bence şu anlık kesin olarak konuşamayız bunu. Turkesterone, ektisteronlara değindik. Dediğim gibi abi bunlar sizden para kazanmaya çalışan insanların sattığı ürünler. Bunlarla alakalı çok daha iyi, yani bu tarz türevlerde çok daha iyi şeyler olacak ama daha ileride, daha uzağız bunlardan. Detaylı video gelecek. Kafein tüketin ama uykunuzu etkilemesin. Yohimbin gerek yok. Direkt. Ashwagandha olabilir ama dediğim gibi stresinizi düzenleyin. Akşam böyle bir dinlenme rutininiz olsun. Uykuya belli saatte, yatağa belli saatte hep girin. Sitrulin bence kullanılabilir. Beta-alanin, sodyum bikarbonat ve nitratlar da gene kullanabilecek. Ama çok da hani of bunu almadan antrenman yapamıyorum duruma düşecek durumda değilsiniz. Olimpik sporcular bence kullanmalı bu sodyum bikarbonatları, beta-alaninleri ve nitratları. Ama onun dışında hani vücut geliştirme için işte ben salona gideyim, antrenman yapayım adamın düşünmesi gereken bir şey değil. Düşünmeye efor harcamayın, onun yerine antrenmana efor harcayın. Böyle. Onun dışında benden birebir koçluk almak istiyorsanız, benimle birebir çalışmak, direkt tüm beslenmenizi, antrenmanınız, her şeyi en iyi şekilde feedback almak istiyorsanız aşağıda koçluk bilgi formu var. Onu doldurun. Ben sizinle iletişime geçiyor olacağım. Yok abi ben koçluk istemiyorum. Programım var mı? Var programımda. Maksimum Hipertrofi diye yeni bir program çıkardım. Hazır program. Şu ana kadar çıkarmış olduğum en iyi program. Detaylı böyle bir saatlik video açıklaması var. Aynı zamanda detaylı takip dosyası var. Fiyatı da oldukça uygun. Aynı zamanda ya dersiniz ki hocam sizin de yorumunuzu istiyorum derseniz kişisel özelleştirmeye ekleyebiliyorsunuz ona hem beslenme hem genel antrenman için. Ve ben direkt sizin doğrultusunda yönlendirme yapıyorum gene uygun bir fiyata. Bunları da çok öneririm ve aynı zamanda diğer programlarım powerlifting, bench squat, deadlift ve SBD Max. Bu kadar. Başka videolarda neler görmek istersiniz? Hangi supplementlere değinmedim? Bu tarz video formatı nasıl oluyor sizce? Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bunları da yorumlara yazarsınız. Görüşmek üzere. Kapatıyorum.